Merhabalar canım takipçilerim. Bugün yine yoğun bir gün geçiriyorum. Tarhanamı kurutmak için balkona serdim. Şu anda ekmeğin başındayım. Hemen hamurumu da yoğurdum. Ekmeğimin başındayım. Hamuru yoğururken de çekecektim ama telefonu oğlum vermediği için çekimini yapamadım hamur yoğururken. O yüzden şimdi yapım aşamasını biraz çekmek istedim. Bir tane vardı böyle sayfamda ekmek videom. İkincisi olsun istedim. Bu sefer patile yapmayacağım. Geçen patile de yapmıştım. O beni çok engelliyor. Bir tane velem elinde var. Onları ye, ondan sonra. Ocağım da beni deli ediyor pişirene kadar ama ne yapayım artık, yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz onunla. Az yoğurdum. Bir iki gün bizi idare etsin. Kafi çocukların beslenmesi için somun alıyorum zaten. İşte böyle canlarım. Durmak yok. Bir şekilde gün geçiyor. Bir sabah olmadan akşam oluyor. Bir bakıyoruz ki akşam olmuş. Hiç günlerin hükmü yok. Anlamıyoruz nasıl geçtiğini vallahi. O da erken uyanıyorum. Erken uyandığım halde böyle gün yetmiyor. Erken uyanmasam, böyle gece kalsam neler yaşarım bilmiyorum artık. Bu ekmeği de atayım. Tarhanadan ayıracağımı söylemiştim. Onu da size göstermek istiyorum. Tarhanam balkonda şu an bir kere alt üst ettim ben iş arasında. Birazını buzluk için ayırdım. Birazını da bir küçük bidona da anneme ayırdım. İnşallah kaldırırız bunu da yerinde. Yine köy ununun acizliğine uğruyorum ben. Evet, akıp gitti. Olabildiğince hamuru geç almalıyım tezgaha ki akıp gitmesin. Benim hatam, köy ununu fazla kattım. Gitmiyor bizim buğday unlarımız. Kendimiz buğdayla arpayı karıştırıp değirmene götürüyor babam sağ olsun. Oradan öğütüp getiriyoruz ama yok. Buğdayların özü olmadığı için Unlarımız da böyle gitmiyor yani. Sıkıntı yaşıyoruz. Çarşı unu aldık 25 kilo. Anneciğim dur ben vereyim kızım. Onunla yarı yarıya katıyorum ama yine bu sefer de kaçırdım herhalde biraz ölçüsünü. Gitmiyor çünkü. Akıp gidiyor yine. Al kızım. Düşen de al anneciğim. Özlüyoruz da biz. Alıştığımız için sac ekmeğini. Çocuklarım da istiyorlar. Eşim de seviyor. O yüzden kışın şimdiye kadar çok evde durmuyordum. Ekmek çok yapmadım. Bir kere yaptım sadece. Kışın bundan sonra böyle sık sık ekmek videoları olacak benim. Şöyle biraz çekeceğim kolumu. Dediğim gibi çok fazla beceremeyebilirim.
Anne, bana bunu göster.
Efendim anneciğim. Anneciğim şu ekmekten sonra yapsak.
Şu hayır.
Şu an okuyamıyorum. Aklımı veremediğim için de ona. Efe gözle de anlamıyorum. Ekmeğim bitsin göstereyim. Sen diğer soruya bak anne.
Tamam.
Okumam lazım ki anlayayım. Şu an okuyamadığım için anlamadım.
Anne bir sayfam kaldı.
Tamam yap. İyice çalış anneciğim. İlla ki dediğim gibi böyle ekmeği ben güzel yapanlar vardır izleyenlerim arasında. Affınıza sığınıyorum. O kadar dört dörtlük bir ekmek becerim yok. Saca hiç yapmamışım. Ama bu şekil kendimi idare ediyorum. Yani evde yiyecek kadar, eşimi idare edecek kadar ekmeğim oluyor. Böyle işte arkadaşlarım. Bu arada acayip alıştım buraya. Nasıl olacak bilmiyorum. Bence güzel gidiyor. Güzel ilerlemelerim var. İzlenmelerim de güzel ilerliyor. Abonelerim de iyi kötü ilerliyor. Ama izlenmelerime göre yine abonem çok düşük. İzliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama ne olur bir de abone olsanız, bir beğeni atsanız daha çok keşfete düşerim. Sonunda bir tane ekmeğim oldu. Sizlerin sayesinde sayfam büyüyecek. Bana destek olursanız çok sevinirim.
Geçen bir arkadaş nereliyim diye sormuş. Elazığlıyız. Annem Sivriceli. Babam Göllü. Gölköyü. Elazığ'ın bir köyü. Direkt Elazığ'a bağlı Gölköyü olarak geçiyor. Annem Sivriceli ama. O da Sivrice'de Elazığ'ın bir ilçesi. Buradan eğer arkadaş da beni soran arkadaş izliyorsa ufak bir bilgilendirme olsun onun içinde. Aklıma geldi. Yani şimdi nereden nereye diyeceksiniz. Bir an aklıma geldi. Onu da söylemek istedim. Geçen kendimi tanıtmıştım. Çarşı videosunda. Burayı atlamışım. Araba hemen gelince burayı atlamış oldum. Şuradan ufaktan bir bildiri olsun bizim için. Aslen Elazığlıyız ama. Elazığ'dan çekiyorum zaten videolarımı. Annemler şu an köydeler. 20 güne kadar, bir aya kadar onlar da çarşıya taşınacaklar. Anneannem şu an hala Sivrice'de yaşıyor. Orada o da şimdi bir 20 güne bir aya kadar gelir. O da köyde. O şu an Sivrice'de. Onda günleri az kaldı. Hep böyle bizim yaz sezonu köye, kış sezonu çarşıdayız. Merkezdeyiz. Böyle işte. Hayatımız bundan ibaret. Köy, ev, okul. Rabbim bugünlerimizi aratmasın inşallah. Bugünümüze çok şükür. Öyle ekstra fazla bir aktivitemiz yok. Biraz da bu ön tarafı bir daha pişsin. Kalın oldu biraz. Bu ekmeğimi de atayım. Videomu biraz kapatayım. Hem sizleri çok yormamış olurum. Hem de ben biraz hızlanayım. Hamur kaldıkça akmaya başlıyor çünkü. Hep kendini salıyor kaldıkça. Bunu istemiyorum. Salarsa yapamam artık. O kadar da katı yoğurdum. Bildiğim için hani unumun halini. Ama yine de yetmedi bu.
Böyle merdaneye vuracağım. Korkuyorum tekrardan elime almaya. Vurmayınca da kalın düşüyor. Bunu da sağ salim attık. Şimdilik sonlandırayım. Görüşmek üzere. Birazdan birkaç tane daha yapıp geleyim inşallah. Bir tane ekmeğim kaldı. Bir ekmeğim içinde yeni attım onu. Son bir tane de hamurum topum kaldı. Bezem kaldı daha doğrusu. Çok şükür bunu da bitirdik.
Anne.
Canım.
Efe
Bir şey olmaz okusun.
Hayır anne, ben dışarı çıkacağım.
Anneciğim daha bu şu bir markete gideceğiz. Ekmeğimiz bitsin. Bekleyin 5 dakika. Bir tanem kaldı. Hadi.
Efe bir tanesi kalmış. Bir tane.
Hadi yavrum.
Tamam hadi koş ya. Gel sen ben düşmüş bakalım. Ayağım çok ağrıyor.
Sen ne yaptın o ayağını? Bir yere mi vurdun annem ya?
Hayır ha. Şey oynuyorduk hani dışarı çıkmıştık ya.
Niye? Tamam.
Hırsız polis oynuyorduk.
Tamam.
Sonra hepsi bana dadandı. Ben burkmadım falan galiba çok koştum diyorlar.
Tamam işte daha ağrıya almış içine ayağın daha. Neyini anlatıyorsun ki? Efendim anneciğim. Hadi annem şu kardeşini al Ahmet Efe. Şimdiden açıp şey yapmayacağım. Son hamurlarım iyice zaten akmaya başladılar. Ocağım da yandıkça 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 iyice azaldı zaten. Ocağın gazın şeyi harı iyice bitti. Hayırlısı inşallah şu son bir ekmeği de bitirirsem. Bugünü de akşam ettik çok şükür. Yoğun bir gün geçti yine bizim için. Çevirelim şöyle ekmeğimizi. Biraz sonra ekmeğimizi beraber havalandırmam lazım sıcak. Alttakiler sıcak kalmasın. Hemencecik böyle biraz soğusunlar. Yine bakayım duruma göre 2-3 tane buzluğa atabilirim sığarsa. Gerisini de yeriz Allah'ın izniyle.
Hadi anneciğim bitir ödevini.
Anne yapamam.
Annem o matematikten bölme işlemi yapacaktın 7 tane. Onları da yap. Bitsin kalmasın annem. Hadi gülüm. Kalınca renkli mi olacak? Hadi bitir kurtulalım artık ödevden. Rahat rahat oturursun baba gelince. Çok erken de uyandım. İnanın ki şöyle bir uyku bastırdı desem yalan olmaz. Allah'ım şu son ekmeğimi de sağ salim şöyle akmadan, yırtılmadan tavaya bir atabilirsem. Şu peçetem vardı içinin. Çok fazla şimdi ekmeği de elimle açamıyorum ya, unlu kalıyor. O yüzden unlarını alıyorum böyle arada ki yine ekmeğime yapışmasın. Hadi bismillah. Yapıştı evet, hemen çok elimle çevirmeden direkt tavaya gönderdim. Bir daha da bana ders olsun, köyün unu bu kadar bırakmam. Bu kalem mi aldın sen?
Bak anne.
Tamam git gelip üstünü değiştireyim. O üstünün suyu ne peki anneciğim? He gülüm, üstünün suyu ne annem? Üstünün suyu ne? Yaramaz kız. Unumu yerine dökeyim. Bir daha bana ders olsun gerçekten. Köyün unu bir dahaki sefere daha az bırakacağım. Bunu da bunun içine bırakalım. Karışsın gitsin, bunu az zaten. Güneşliğimi çekeyim ki lambayı açıp ekmeklerimi size güzelce göstermek istiyorum. Çok güzel olmuş annesinin gülü. Hadi az kaldı. Hadi benim güzel kızım.
Anne.
Canımın içi.
Arkadaşlar yapınca dışarı çıkalım.
Tamam bir bitir de bakarız. Efe güneşli lambayı yaksan anneciğim.
Ben anne bölme yapacağım demiştim ya.
Ha canımın içi.
He, o kafadan atılmayacak. Hoca yazmıştı zaten şeylerini.
Tamam yaz o zaman.
Anne yok yok.
Tamam oğlum.
Yarısını yazmış.
Şu telefonu bir kapatayım anneciğim, sonra bak.
Anne.
Yazdığını yap. Efendim gülüm.
Anne.
Efendim annem.
Anne.
Efendim canım.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Dudu.
Evet kızım.
Baba.
Evet anneciğim.
E e e e.
Bunu da çöpe atalım. Leğenime biraz su bırakayım. Şu hamurları birazcık yumuşasın. Burada kalsın. Şuradan ekmeklerime doğru gidelim mi? Bu sefer öyle vallahi istediğim kadar güzel olmadı. Ne yalan söyleyeyim. Kabul edebiliyorum bunu. Çünkü unumun acizliğine uğradım. Böyle biraz sağ solu şeyli oldu. Pütürlü oldu ama olsun, bir şey olmaz. Nimettir artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle yayacağım ki güzel kurusun. Kurusun değil de şu sıcağı çıksın aslında. Kurusun yanlış kelime oldu. Bunu çevirelim. Arka tarafı da bu kadar kızardıysa ekmeğimiz tamamdır kızarınca. Bakayım anneciğim. Teşekkür ederim. Bazılarını büyük büyük mü yapmışsın ne annem? Bakayım hele.
Hayır.
Tamam.
Hayır anne. Bu
Aa,
üç satırda da diyor ki şey.
ha özür dilerim. Bir büyük bir küçükmüş. Özür dilerim anneciğim. Hadi o ekleri de bitirelim.
Burada yapacağım.
Burada yap. Benim için hiç sıkıntı yok. Yapabilirsin annem. Yap da nerede yaparsan yap. Pufik ekmeklerim. Çok güzel olmuş anneciğim. Benim akıllı kızım, benim kızım çok güzel yapıyor. Hadi. Bilmiyorum artık, yan yana gelince göreceğiz. Kaynımın da oğlu var. Bismillah. Bitti. Böyle kızımla aramız 7 ay. Onun oğlu da. O da 1. sınıfa gidiyor. Onu diyor işte şimdi anne Yakup'un yazısı mı güzel benimki mi güzel diye. İkinizinki de çok güzel anneciğim. Hadi. Hadi güzel kızım. Ama çok güzel bir yazı istiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Anne.
Tamam canım.
Anne burayı bitirince daha geçiyorum arkadan.
Bir sayfa kalıyor zaten.
Arkadan sonra da bitiyor.
Evet hadi gülüm.
Kurtuluyor.
Ekmeklerim de tamam. Yaptım bitti. Bize epey gidecek bu inşallah. Birkaç tane buzluğa atacağım. Dolapta kalıp pis olmasını istemiyorum. Buzluktan çıkarınca zaten taptaze olarak çıkıyor. O yüzden değerlendiriyorum yani ekmeklerimi. Ay elim yandı. <laughs> Unuttum bir an. Ekmeklerimi kesinlikle telef etmiyorum. Ekmektir, nimettir, çöpe atılmaz, telef edilmez.
Bu kadar. Bugün de böyle ekmeklerimle size son videom olsun artık bugünün. Ekmeklerimle selam verip ekmeklerimle bitireyim günümü de. Allah'a emanet olun. Hakkınızı da helal edin lütfen. Görüyorsunuz, yapabileniniz vardır, yapamayanınız vardır. İlla ki göz hakkı geçiyor bizlere. Hakkınızı helal edin lütfen. Bizlere afiyet olsun inşallah. Sağlıkla güzel günlerde yiyelim ekmeğimizi. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Akşamınız bereketli olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Rabbime emanet ediyorum sizleri. Hepimiz Allah'a emanetiz. Yarın sabah ya da yarın daha güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.